Cumhuriyet Gazetesi yazarı Barış Pehlivan'ın köşesinde gündeme getirdiği Sabıka Holding isimli kitapçıkla ilgili yeni bir gelişme yaşandı. C H P'nin hazırladığı, paravan şirketlerle kara para akladığı, nitelikli dolandırıcılık yaptığı, bürokrasi ve yargıya rüşvet verdiği ileri sürülen Sezgin Baran Korkmaz ve holdingine ilişkin bilgilerin yer aldığı Sabıka Holding isimli kitapçığı dağıtan beş parti üyesi gözaltına alındı. Fatih Portakal gözaltılara tepki göstererek İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya saklayacak, gizleyecek, en kötüsü utanılacak durumu olanlar ancak bu tarz davranışta bulunmanın emrini verebilir. Siz hangisisiniz? Üçü de sizde yoksa sıkıntı da yok demektir. Ama diyerek seslendi. C H P Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba da gözaltına sert tepki verenlerin başında geldi. Ağbaba, Ankara'da partimizin Sabıka Holding kitapçığını dağıtan gençlik kolları üyelerimizi gözaltına aldılar. Sezgin Baran Korkmaz'ı planlı şekilde yurt dışına çıkaranlar, Thodex kurucusunun firar etmesine göz yumanlar, gençlik kolları üyelerimizi gözaltına alıyorlar. Tam bir mafya organizasyonu dedi. C H P'nin Sabıka Holding broşüründe Sezgin Baran Korkmaz'ın kara para, siyaset, bürokrasi, yargı bağlantıları şema şeklinde anlatıldı. Ankara Üniversitesi Cebeci Kampüsü önünde C H P Genel Merkezi tarafından hazırlanan Sabıka Holding isimli broşürü dağıttıkları için gözaltına alınan beş C H P Ankara Gençlik Kolları üyesi emniyetli ifadelerinin alınmasının ardından serbest bırakılmıştı.